Önce Rabbimize, sonra halkımıza, sonra Cumhurbaşkanımıza. Yani bizi mahcup etmesin. Ali İhsan Bey, çık kendine ev makama geç.
Beni telefon etmedi, tebrik ederim bu konuşma. İnşallah, inşallah bundan sonra siz bu görüşle de bu ruhla da ben inanıyorum ki böyle devam edeceksiniz. İnşallah Allah sizi muvaffak eder. Siz muvaffak olursanız Hakkari muvaffak olur. Yani bu koltuk sizin de buyurduğunuz gibi asla bir kişinin ne malıdır ne servetidir. Gelip geçicidir. Bugün siz varsınız, yarın başka bir kardeşimiz gelir. Dün başka bir kardeşimiz, arkadaşımız vardı. Yani herkes gelip geçicidir, makamlar kalıcıdır. Yoksa kişiler geçicidir. Kişiler gelir gider. Ama Hakkari'nin buna ve bu birlikteliğe ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Biz başarılı oluruz. Kaybedersen hepimiz kaybederiz. Kişiler kaybetmiyor. Parti dava kaybediyor. Davanın kaybetmemesi lazım. Ben onun için de tekrar söylüyorum. O günkü ilk geldiğiniz günün konuşması beni çok memnun etti. Ben sizi de aradım, tebrik de ettim.
Teşekkür ederim.
Çok da hoşuma gitti. Eminim ki Hakkari'nin de bütün Hakkarilerin hoşuna gitmiştir. Çünkü artık bölmek, parçalamak, bilmem ne yapmak.
Özellikle benim çok hoşuma gitti çünkü sobayımın rahmetli boş ver.
Asılım yok.
Evet, biz beraber el ele verirsek, beraber Cumhurbaşkanımıza çıktığımızda, kanaat önderimizle, belediye başkanlarımızla, parti başkanlarımızla beraber mesela sivil toplum örgütleriyle herkesle değişik toplantılar yapacağım. Benim niyetim o. Bütün meslek gruplarıyla, imamından tut hepsine, ilçelerde, köyler, her yer. Beraber bunu kayıt altına alacağız, yani rapor haline getireceğiz. Her ilin, her ilçenin şeyini yapacağız. Ben özellikle yani bu konuda Yüksekova'daki bütün kardeşlerime, sivil toplum örgütlerine, imamlarımızla da, sizlerle de inşallah beraber bir araya geleceğiz. Köy değil kalsın, orası da il olsun.
İl kalsın.
Yüksekova'nın il olması benim zenginliğim. Zengin bir ilçenin il olması, yani yarın öbür gün bana zengin bir komşu ili olur, bu benim de faydam. Dolayısıyla bu gibi şeylerde hep beraber ortak hareket edeceğiz.
Evet, ben orada bir virgül koyarsanız oraya itiraz edeyim. Şöyle yanlış anlama, itiraz değil. Yüksekova'da sadece bizim aile var. Yanlış anlaşılmasın. Kimse size de söyledim. Yüksekova'daki akrabalarımızın hepsini kongre için birlikte geleceğiz.
Ters çevireyim.
Hakkari'de sadece akrabalarımızla, kanaat önderlerimizle bir tebrik etmek için geldik.
Söyleyin abi.
Ama tabii Yüksekova, ben de aynı fikirdeyim. Gerçekten ben her yerde de söyledim. Yüksekova ili hak ediyor ama Hakkari'de il kalmalı. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum.
Mehmet Bey Kerem.
Asla hiçbir zaman da başka bir şey de söylemedim. Yani daha orası içinde erken, şimdiden teşhis seçilmiş ne mi gelemez.
Tabii abi ya.
Kurumlarını bize.
Yarın Hakkari il olma vasfını kaybederse Hakkari insanı çok mağdur olur.
Değil mi abi?
Hakkari'de ticaret potansiyeli yok, Hakkari'de çiftçilik potansiyeli yok. Biz bunların hepsini biliyoruz. Hakkari ile bizim bağımız bugün değil, yüzyıllara dayanıyor. Onun için inşallah Hakkari il kalır. Yüksekova ile ilgili tabii bizim tasarrufumuz değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın tasarrufu, biz ona da bir şey diyemeyiz.
Vallahi benim gönlüm yani.
Ama Allah şahittir, biz Hakkari'nin il kalmasını istiyoruz. Çünkü Hakkari'nin konumu çok değişik. Hakkari insanı çok mağdur olacak. Biz bunu biliyoruz.